Merhabalar. Yani bu bugünlerde efendim enflasyonun yükseldiği, şu kadar efendim kemikli et yetmiş T L. Kuru fasulye efendim bir gün önceden suya ısladım ve bugün yaklaşık iki saate yakın kaynattım kısık ateşte. Kuru fasulyemiz efendim. Biber salçamız, domates, sivri biber, kuru soğan, ayçiçek yağı. Evet, bugün kuru fasulye yapacağım. Ay görüyorsunuz değil mi efendim? yetmiş T L şu minnacık kemikli et. Ve efendim bulgur pilavı yapacağım yanına. Bulguru ne yaptım? dört beş sudan yıkadım. Aynen pirinçte olmuş olduğu gibi. Bunda da nişastası var. Ee, iyice nişastasını akıttıktan sonra sıcak su, yani yarım e, su bardağı e, sıcak su ilave ettim ki bulgur pilavlarım şey bulgurumuş, e, aman dilim sürçtü, özür diliyorum, e, şişsin diye efendim. Evet, bakalım bugün Baysal T V mutfağında kuru fasulye, bulgur pilavı nasıl olacak efendim? Az sonra göreceğiz. Efendim yağımız kızdıktan sonra kemikli eti ilave ettim ve kavuruyorum. Kavurduktan sonra bakalım içine ne ilave edeceğim. Kemikli etimiz kavruldu. Şu an bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ve harmanlıyorum. Soslu birbirine güzelce, evet, harmanladım. Karıştırıyorum. Evet, biber salçası biraz daha özünü bırakacak.
Biraz da altını yakayım. Salçamız etli kemikle özleşti. Şimdi efendim doğramış olduğum kuru soğanı ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Hemen ardından doğramış olduğum sivri biberi de ilave ediyorum. Evet. Ne yaptık? Kuru soğanla ince ince küçük ufak ufak doğramış olduğumuz sivri biberi de ilave ettik. Onlar özleştikten sonra bakalım. Biraz da tereyağı ekleyeceğim efendim. Şu şekilde. Hem sıvı yağ ekledim hem de e, koydum. E, bir de tereyağı koydum. Şöyle karıştıralım. Tereyağı eridikten sonra canı ne ki hemen erir. Marketlerde erimiyor. Ama burada erir. Çünkü niye? Ah, ah. Hayat. Hayat sen ne çabuk harcadın beni. Efendim? Evet, tere <coughs> tereyağı da valla çok güzel kokuyor. Gerçekten. Şimdi ne yapıyoruz efendim? Tabii ki doğramış olduğumuz domatesin kabuğunu soyduk güzelce. Doğradık efendim. Ve şu an tekrar karıştırıyoruz. Domatesler biraz böyle eridikten sonra, erimesine de gerek yok aslında. Burada ne yapmışım efendim? Kuru fasulye. Kuru fasulyeyi ilave ediyoruz.
Evet. Şöyle. Ha. Şöyle karıştıralım ki ne? Soslar, biber salçası hepsi birbirine temas etsin. Özleşsin. Şugar güzel böyle bir kuru olsun. Evet efendim, görüyorsunuz. Ha. Ondan sonra bir şey daha ilave edeceğim. Şimdi kuru fasulyemiz e, içindeki biberle, domatesle, biber salçasıyla, kemikle, etle, tereyağıyla, sıvı yağıyla, e, soğanla, biberle güzelce özleşti. E, şimdi ne yapıyoruz efendim? Et suyu. Et suyu koyacağız. Evet. Et suyunu ilave ettik. Şimdi efendim son olarak şurada baharatlarımız var. Baharatlarımızı da sayayım efendim. Kimyon, pul biberi, tuz. Şöyle serpiyoruz. Yani pul biberi acı, sivri biber acı değil. Onun için acı e, iştah arttırır. O yüzden pul biberi tercih ettim efendim. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir de şöyle karıştıralım. Görüyorsunuz efendim. Ve kapağını örtüyoruz kuru fasulyemizin. Ve şu anda efendim bulgur pilavını yapıyorum. Tereyağı koydum. Üzerine e, biber salçası. Şöyle biberler böyle soslanıncaya kadar. Evet.
Evet, bulgur pilavı birkaç sudan e, geçirdikten sonra nişastasını iyice akıttıktan sonra e, yarım su bardağı su ilave ettim. Bulgur e, bulgurun şişmesi için ve şu anda şöyle ilave ettim. Şimdi bakalım. Şöyle bir karıştıralım. Görüyor musunuz efendim? Yıkadıktan sonra dört beş sudan geçirdikten sonra nişastasını aynı pirinç gibi akıttıktan sonra e, yarım su bardağı sıcak su ilave ediyorsunuz. Bulgur olsun, pirinç olsun şişer ve daha kıvamlı, kıvamlı olur. Yani e, daha güzel olur. Görüyorsunuz şu anda zaten şişmiş durumda. Atmadan önce de şişmiş durumdaydı. Evet. Ondan sonra yine et suyu var. Et suyundan da ilave edeceğim efendim. Bugün Baysal T V mutfağında ne vardı efendim? Kuru fasulye vardı ve bulgur pilavı. Et suyuyla bulgur pilavı vardı efendim. Evet, servise yemeğe hazır. Görüyorsunuz. Bulgur pilavı et suyuyla ve kuru fasulyemiz efendim. Bu da evde kendi elimle kurmuş olduğum e, turşu, salatalık turşusu, cin biberi, lahana. Ve bunlar da tabii ki aruşkayla bestamiye efendim. Güzelce küçük küçük doğradım etleri. Şimdi onlara da vereceğim efendim. Evet, bugünlük menüde ne vardı efendim? Kuru fasulye, bulgur pilavı, karışık turşu ve köpeklerime et vardı efendim.
Ha bir de kapıyı port portakal efendim var. Hoş geldin Bestami. Nasılsın? Birazdan anne mamayı verecek sana. Merak etme çocuğum. Aruşka'yla da sana da. Hazırladım zaten.